Bugün Diwali. Bayramı kutlayın hadi. Havai fişek patlatın, tatlılar yiyin, sabah da Rupa'yı alıp götürün. Kızın aklına boş umutlar sokmaya hiç gerek yok.
Baba, yeter. Yeter. Bu kadar ikiyüzlülük yeter.
Rajeev, terbiyeni takın.
Ne terbiyesi baba? Medyaya başka konuşuyorsun, ailene başka konuşuyorsun. Buna terbiye mi denir? Bu terbiye değil baba. Bunun adı ikiyüzlülük.
Bu ikiyüzlülük değil, bunun adı akıllı olmak. Ve ben çok akıllı biriyim. Sizin gibi aptal biri değilim.
İnsan olduğunu kim söylemiş? Ancak insan gibi davranırsan insan olursun. Şefkat, doğruluk ve disiplinli olursun. Akılla değil.
Nasıl? Ne diyorsun sen abla? Ne diyorsun?
Doğruyu söylüyorum. Az önce söylediklerin bizim için yeni bir şey değil. Yıllardır bunu yapıyorsun zaten. Hiç değişmedin dev. Hala aynı eski devsin. Kibirle dolusun. Az önce sadece Rupa'yı reddetmedin dev. Rupa'nın temsil ettiği kadına bakışın her zamanki gibi çok bencil. Hiç merhametin yok. Onu aşağıladın dev ve bu hayatın boyunca senin alışkanlığın oldu. Sen her zaman bir şekilde kadınları karalamayı başardın. Kadınları aşağıladın. Onları zayıf gördün sen dev. Ama artık öyle yapamazsın. Çünkü ben buna izin vermeyeceğim. Sen her zaman kötülüğü destekledin Kuşbu. Ama bugün, bugün elini vicdanına koy da gerçeği söyle. Bu karşındaki adam. Bu adam sana karısı olarak hiç saygı duydu mu acaba? Seni ve oğlunu hiç ailesi olarak gördü mü? Cevap ver Kuşbu. Doğruyu söyle. Sana ihtiyacı olduğunda tek yaptığı seni kullanmaktı. Ve istediğini elde ettiğinde seni bir kenara attı. Eski bir paçavra gibi. Cevap ver Kuşbu. Doğruyu söyle. Bu doğru mu değil mi?
Kes artık. Kapa çeneni. Bırak bu saçmalığı artık.
Bu saçmalık değil. Onun söylediği her şey çok doğru. Bana hiç saygı göstermedin. Karın olarak hiç değer vermedin. Oğlum sırf senin yüzünden bu durumda. Oğlum senin yüzünden hapiste.
Ne zaman bana ihtiyacın olsa beni kullandın. Bana hiçbir zaman saygı göstermedin. Beni sadece kullandın sen.
Ne anlatıyorsun sen kadın? Neden bahsediyorsun? Bütün dünya senin durumunu biliyor zaten.
Durum mu? Sana durumunu ben söyleyeyim istersen. Buradaki tüm kadınlar sana gerçek durumunu söyleyebilir. Hakaret ettiğin, aşağıladığın bütün kadınlar, susturmak istediğin, bastırmak istediğin kadınlar var ya Dev. Bundan sonra sana sadece gerçeği söyleyecekler. Sana ayna tutacağız Dev. Bundan sonra kadınlara asla saygı duymayan ve onlara değer vermeyen bütün erkeklerin ağzını biz kendimiz kapatacağız. Bu Rupa, bu kız çocuğu Raghavendra denen şeytanı yok etti. Ve bugün biz devin gururunu ve kibrini hep birlikte yok edeceğiz. Hepiniz toplanın. Gelin, bunu hep birlikte başaralım.
Ne oluyor burada? Bu ne saçmalık?
Herkesin buna hakkı var. Herkes değişebilir, gelişebilir. Ama sen, sen bana bu şansı hiç vermedin. Ben de, benim kayınvalidem de hatalar yaptık. Ama sen bu hataları ve zayıflıkları kendi çıkarın için kullandın. Kötülüklerin üstünü örtmek yerine sen bizi çukura ittin. Ama ondan sonra bile elimden geldiğince değişmeye çalıştım. Sense bana şantaj yaptın. Ben alçak değilim. Senin düşüncen alçakça.
Delirdin mi sen? Ne anlatıyorsun? Çekilin kenara.
Bir adım daha atmaya cüret etme sakın. Hepimiz bir araya gelelim. Bu evdeki kadınların gücünü artık birleştirelim. Bu zalim ve bencil adama karşı koyalım. Bir erkeğin evin tek sahibi, tek patronu olduğu fikrine karşı çıkalım hep birlikte. Her şey erkeklerin kontrolünde olmamalı. Herkes birleşmeli. Güçlerimizi birleştirmeliyiz. Dünyadaki kadınların erkeklerin kontrolünde yaşadığını sananların karşısında olalım. Kadınların gücünü bilmeyenleri, kadınların kendi hayatlarıyla ilgili kararlar vermekten aciz olduğunu zannedenlerin hepsini pişman edelim.
Gelin. Bugün kadınlar olarak bu karanlık karşısında birleşelim. Bugün bu evde bir dua töreni yapıldı ama daha bitmedi. Madem hepimiz bir araya geldik, devam edelim. Efsaneye göre Bilge Kral'ın dokuz muhafızı vardı ve hep birlikte kadınların yüz akı olan Bilge Kral'ın muhafızlarını canlandıracağız şimdi. Çok yaşa Bilge Kral! Çok yaşa!
Çok yaşa!
Çok yaşa Bilge Kral! Bilge Kral'ın dokuz muhafızına selam olsun.
Selam olsun.
Evet. Bugün dokuz muhafızı canlandıran kadınlar size saygılı davranmayı öğretecekler. Vaktin var hakim bey. Özür dileyebilirsin. Yoksa Bilge Kral'ın dokuz muhafızı seni yok eder.
Herkes şimdi beni dikkatle dinlesin. Sizin bu çocuk oyunlarınızdan ben zerre kadar korkmuyorum. Ve sen Rupa'yı kabul etmem için beni bu zırvalarla ikna edemezsin. Kaç muhafız olursanız olun hiçbirinize saygı duymuyorum. Ve hiçbiriniz umurumda değilsiniz.
Baba!
Muhafızlar nerede? Ha? Daha biraz önce buradaydılar. Muhafızlar nerede? Ben... Ama ben biraz önce sizi muhafız gibi gördüm. Dokuz muhafız olarak gördüm. Dokuz muhafız etrafımdaydınız. Peki hepsi nereye kayboldu? Ne oluyor böyle ya? Ne oluyor?
Deve ne oluyor?
Işıklar gidince babama ne oldu öyle? Neden diz çökmüştü?
Yani ben de bir şey anlamadım abi. Ne oluyor çözemedim. Şoke oldum.
Belki de Tanrı ona bir ders verdi. Her sıradan kadının, her hanımefendinin, her genç kızın, kız çocuklarının ne kadar güçlü olduğunu gösterdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.